Günaydın.
Günaydın.
Biz uyandık. Saat 7. Şimdi Ayşe'yi bırakıp Ayşe'yi alıp Veli'yi bırakmaya gidiyoruz otobüslerle. Oyuncu değişikliği.
Anlatırız sonradır. Acele etme hemen.
Oyuncu değişikliği. Kombinlerimiz. Hatice'm çok şık bugün. Ben o kadar değilim.
Yok sen çık.
Sen çok şıksın. Çok güzelsin maşallah.
Gel gel.
Evet.
Günaydın. Abi sen kaçta uyandın? 46 gece mesaj atmışsın.
Kaç?
Aa, burada.
6'ya çeyrek kala uyandık valla.
6'ya çeyrek kala.
Biz 6.30'da uyandık.
6 dediniz ya.
Abi siz
Evet.
Dingiller.
6 dediniz ya. Abi 5.30'a 5'e 100 tane alarm kurmuştuk, hiçbirini <laughs> duymamışız.
Kapımızı da tıklatamadınız değil mi siz?
Kapımız da değişti.
Kapımız değişti bizim.
Niye?
Bizim oda değişti.
O da değiştirdik. Ben şurayı bir göstereyim.
Biz önce odaya giremedik.
Bakın.
İndik aşağıya, oda yok.
Aa, çok tatlı.
Kalktık, tekrar çalıştık. İki tane tek kişilik yatak vardı.
Şuna bakın. Ben bundan çok oynardım küçükken. Direkt oynayabiliyor muyum acaba? Yağmur yağmış.
Ben bu arabayı anlamadım. Biz yaklaşınca niye açmıyor kapısını ya?
Anlamıyordur. Benim saçlarım ıslak.
Hemen otur arabaya.
Yok ya.
Tamam, o elindeki çantamı getir.
Al. Getir değil, <laughs> ver desene şuracık.
O da olur.
Ha, ben onu düşündüm ya.
<laughs> Günaydın. Allah'ım.
Eklerler var. Bir eklerler var. Çok güzel gözüküyor.
Beğendin mi? Güzel şeyler var mı?
Ekler çok iyi gözüküyor.
Oraya en yakın burası vardı.
Oturacak yerleri yok mu?
Evet ya.
Yok şöyle bilmiyorum. Kahve falan alıp yiye yiye dolaşabiliriz.
Lan nereye gideceğiz lan?
Veya başka yer bakabiliriz.
Madem tatlı yiyorum tam taş verdim.
Biz normalde kahvaltıyı burada yapacaktık ama burada oturacak bir yer yok.
Ay.
Şimdi de tatlıları çok güzel duruyordu.
Ne var mı?
O yüzden tekrar geldik. Tatlı alacağız bir tane. Bakayım. Hatta bakın çok güzel. Aşırı güzel duruyor. Frambuazlı.
Hadi bakalım.
<laughs> Hatice'nin gözlere bak. İnanılmaz iyi.
Bence de güzel.
İçi full dolgu.
Bayağı iyi.
Şehir merkezinde hep çadırlar kurulu. Bankta değillerse çadırdalar yani. Bayağı evsizlik sorunu var gerçekten.
Şurada iki tane çadır var.
İnanmıyorum. Nasıl bir cadde? Haritalarda burası sokak olarak görünüyor. Dedim ki yol bitiyor ama burasıymış.
Çok güzel.
Eski insanlar çok çalışkanmış. Bayağı uğraşmışlar. En yüksek noktası 33,5 metreymiş.
Furkan'la Yaser Veli'yi bıraktılar otobüs durağına. Yanımıza geldiler. Bizi aldılar. Sonra Veli peşlerini aradı. Ben otobüs gelmiyor işte ertelendi falan diye. Otoparka park ettik. Buradan çıktık. Karşılaştığımız manzaraya bakın. İnanılmaz güzel. Şu anda ışıktan dolayı ters ışık oldu ama çok güzel ya. Hatta bakın şurada Eyfel de var. Nerede? Tam şurada. Şurada bir yerde. Çok iyi. Furkan güneş gözlüğünü unutmuş arabada. Onu almaya gitti. Şu an saat 10.30. Louvre Müzesi'ne 12.30'da biletimiz var. O zamana kadar biraz buralarda dolaşacağız.
Louvre Müzesi'nin olduğu yerdeyiz. Müze şurada. Şurada. Ayarlayamıyorum. Çok zormuş böyle bir şey ayarlaması. Neyse orada. Bak.
Alo.
Böyle çevresi binalarla çevrilmiş bir yer.
Veli. Evet geliyor. Ne yaptın? Bulabildin mi bisiklet durağı?
Furkan gel labirente girelim.
Müthiş bir yeşillik. Gel labirente girelim. Ayşe ile sizi tanıştırmış mıydık?
Attım ben sana. Dot. D, O, T,
Evet.
Ayşe Hatice'nin en yakın arkadaşı, Hollanda'da yaşıyor.
T. Ama şöyle seninki açıyor, hangisi geliyor?
Biz sürekli onu bahane ederek Hollanda'ya geliyoruz.
Hep buradalar.
Yani daha da geleceğiz inşallah. Hollanda'ya gelip geçen sefer Almanya'ya gitmiştik.
Ben de bu bahaneyle geziyorum. Oo bakın çocuklar var.
Şimdi Paris'e geldik. Bir dahaki sefere gene geliriz, başka yere gideriz değil mi?
Evet.
Lille mili gezeriz.
Berlin kaldı bir de.
Berlin'e gideceğiz. Berlin'de buluşacağız. Hatta siz atlar gelirsiniz. Biz başka bir yerde İspanya'da olur.
Aynen. Oo evet.
Yapılır yani. Sen ne demek istersin Hatice?
Ben çok mutluyum. Çok güzel bir yerde geziyoruz. Değil mi? Bayağı iyi.
Müzeye gireceğiz birazdan. Mona Lisa'yı göreceğiz. Bakalım.
Çok heyecanlı. Veli gidemedi otobüsü gittiği için veya gelmediği için bilmiyoruz o kadarını. Şimdi müzeye gireceğiz. Ona da bilet almaya çalışıyoruz. Beraber girebilelim diye.
Ben en son geldiğimde burası böyle değildi. Çok değişmiş.
Dutluktu buralar hep.
Evet, gerçekten. 13 yaşında falandım. 15 yıl olmuş işte.
Bu arada o zaman da böyledir ama çok küçük olduğun için fark etmemişsindir.
Annemler de dedi.
Ne dediler?
Farklı diye.
Allah Allah.
Eyfel Kulesi'nin etrafında camlar falan vardı ya şu an.
Hı.
Cam böyle giremiyorsun tam.
Evet, büyük. Hı hı. Hı hı.
Onlar yoktu mesela 15 yıl önce.
Ya, o kadar olur. Kalabalıktan bahsediyorsun sanmıştım ben.
Yine de işte.
Evet, sosyal medya bu kadar yoktu belki de insanlar da çok bilmiyordu.
Bir de bu kadar erişilebilir değildi bence gezmek. Yani daha kolaylaştı. Eskiden kim o kadar gezebiliyordu ülkeler arası?
Gezginler.
İşte az kişi.
Evet. Katılıyorum.
Şimdi çok yaygınlaştı. Her şey kolaylaştı. Erişilebilirlik güzel yani ama şehirler adapte olamıyor bu ekstra şeye, ilgiye.
Pis. Burada şöyle bir düzen varmış. Bizim beklediğimiz 11'in sırasıymış. Mesela 11.30'un sırasını ayrı, 12'ninki oluşmaya başladı. 12.30'un sırasını gösteriyorum size. Kimse yok. Ben. <laughs> Bakın kim geldi. Bakın bakın bakın.
Merhaba. Ben geri geldim.
Ayrılamıyor bizden.
Kopamadım.
Bizim biletimiz 12.30 olduğu için dedik ki bir yemek yiyip gelelim hızlıca.
He? Bileti aldım. He. Böyle aldım şey normal yürüdü. <laughs> Louvre Müzesi'ne gitmeden önce sabah kahvaltı yapmıştık ama Louvre Müzesi'nin karşısında bir yerde böyle bir yerden sandviç alıyoruz şimdi. 3 tane sandviç alıp not. Böyle karnımızı doyuracağız. Ufaktan bir atıştıracağız. Çünkü Louvre Müzesi'nde gezerken bayılmak istemiyoruz.
Yani bir 2-3 saatimizi alır en kötü.
Çünkü 7 miydi? 8 miydi? 8 falandı galiba yemek yediğimizde.
Hiç kimse gitmemi istemedi. Allah da öyle. Ve kaldık.
Yarım saat sıra bekledik. Şimdi sıra bize geldi. İçeri giriyoruz. Biletlerimizi hazırlıyor Furkan.
Ben bileti hazırladığım için biraz dikkatim orada. Adam ayakkabı katlanmasın diye şöyle şöyle yürüyor. Yok la. Normal yürüyor. Sıraya girdiğimizde saat 12'yi 10 geçiyordu. 12.30 randevumuz vardı. Daha önce biz girmiştik aslında. 11'de sıraya girmiştik de 11'de bizi almadılar. Çünkü randevumuz 12.30 olduğu için. Her randevuna göre sıralar var. O saatte giriyorsun.
İngilizce kalmamıştı. Fransızca almak zorunda kaldık.
Fransızcadan da hiçbir şey anlamıyorsun. <laughs> 1200 yılında Philip Augusti sadece şu kısmını yapmış. Şato yapmış ilk başta. Ondan sonra etrafına böyle surlar örülmüş. Yani muhtemelen içinde bir şehir oluşturuldu. İkinci Henry pek bir şey yapmamış.
<laughs> He.
Çalışmamış Emre.
Bir şeyler yapmış.
Şu kıvama hiç gelememiş herhalde.
Ha, şu an şuradayız bak.
Bakın yuvarlak görüyorsunuz.
Şu. Yani içi boş olan yer var ya, şu duvar şurası, şu duvar şurası. Buranın içi su doluymuş.
Şu an orada yürüyoruz.
Hazineyi de burada saklıyorlarmış.
Hazineyi ve şeyi saklıyorlarmış işte, o kule var ya, ortadaki kule. Onun güvenliğini sağlıyorlarmış.
Bakın o kule sonra bayağı yıkılmış yani yakın zamanda.
En güvenli yermiş. Sonra yıkılmış falan. Burada toprağın altında kalmış ilk başta. Sonra çıkarmışlar şurada. Kazmışlar tekrar, temizlemişler. Taşlar kalmış. Lan ne işlemiş tavanı ya. Hayırdır inşallah.
Bir şey oldu. Bebek kaybolmuş.
Ha, bomba olabilir diye korkuyorlar herhalde.
Ha?
Bomba olabilir diye korkuyorlar herhalde.
Öyle mi? Ne dedi?
The babies bir şey bir şey dedi, valla anlamadım.
Bak.
Şu tam karşıdaki bebek arabası var bir tane. Ondan şüphelendikleri için o ortamı boşalttılar orayı.
Bak gönderiyorlar. Herkes gönderiyorlar.
Orayı boşalttılar ve herkesi uzaklaştırıyorlar oradan. Biz de sorduk, bebek arabasını gösterdiler.
Çok bir şey de diyemedi.
Ben de tam şey diyordum. Keşke hırsızlık olsaydı.
Anında dedi bak. Az önce dedi ki keşke biz buradayken hırsızlık olsa güzel vlog olur falan.
Aşkım iyi misin ya? Neyse işte muhtemelen bomba olmasından...
Hey bakın.
Oo, burada serin üflüyor.
Çok güzel.
İyiymiş. <laughs> Bomba olmasından şüpheleniyorlar muhtemelen.
O zaman evet biraz
Aa, iyi serinledim. Evet. Mona Lisa'ya geldik.
Bir dakika ben de.
Mona Lisa'ya geldik. Mona Lisa'yı çektik. Güzel fotoğraflarımız çekildi.
Bakıyorum şu an, o da bana bakıyor.
Ayşenur'u çekmiyorsun.
siperlerden böyle
Pardon.
Evet, nereye gidersek gidelim bizi izliyor Mona Lisa. Doğru, kanıtlandı.
İnanmıyorum.
göremiyorum, çok uzak.
Ama önünde bir cam var. Cam yüzünden net anlamıyorum. Sanat sevenler, bu işi bilen insanlar bana bir anlatsınlar. Mona Lisa neden ünlenmiş? Bu abi de aynı şekilde poz vermiş. Bu abinin de güzel resmini çekmişler. Ama resmini çizmişler. Çok cahil bir insan gibi konuşuyor olabilirim. Ama gerçekten merak ettiğim için soruyorum. Mona Lisa neden ünlenmiş de diğerleri ünlenmiyor? Bana bunu açıklayabilecek birisi var mı?
Onun oranlarında bir şey var.
Mona Lisa'nın hemen karşısındaki bu tabloda
İsa'yı yani düğüne davet ediyorlar. Ve ilk mucizesini gerçekleştiriyor. O da suyu şaraba dönüştürmek. Pembe bir hale
Vay arkadaş, nasıl yaptın bunu ya?
bütün bombalar bize denk geldi bugün, ben anlamadım.
Ne diyor?
Suspect bomb mı dedi, ben mi dedi? Anlamıyorum da çok, ama hiç kimse de şey demiyor. Git hani like ikisine de sorayım dedim. Cevap verdiler ama ben anlamıyorum.
Helal olsun.
Çünkü onlar da böyle zaten zor konuşuyor o telaşede. Şuradan patlamadan çıkalım da.
Ben artık çıkmak istiyorum.
O kadın çok şüpheliydi.
Aynen, ben de onu diyecektim.
Tut onu.
Kadını çek.
Bir şey diyeceğim.
Ben de onu diyecektim.
Şu koklayana da bak, şu kahverengi koklayan var ya.
Arkadaşlar şu anda biz arabaya sığmaya çalışıyoruz. 5 kişiydik normalde ama Veli gidemediği için 6 kişi olduk.
Bak ben şöyle gidebilirim.
<laughs> Nasıl gidebilirsin bir de?
Şöyle gidebilirim.
Ben biraz sıkışacağım ama neyse.
Bu ya.
Amerika'da hatırlarsanız ama paylaşmadığımız için hatırlayamazsınız.
3 numara benimki.
Five Guys'da hamburger yemiştik.
Seninki şeyli miydi?
Ama domuz eti olacağından korkup almamıştık.
O şey.
Şimdi dana etli olanını aldık. Çok heyecanlıyım.
Mantar. Hepiniz mi mantar istediniz?
Patates mükemmel. Of. Burgerin güzelliğine bak.
Çocuktum.
Sen hamburgerini bekliyor musun bizim için?
Siz 4 kişi bir tane yersiniz.
Hamburger müthiş gözüküyor. 3 katlı. Nasıl bebeğim?
Güzel valla.
Valla.
Benim daha güzel gözükmüyor bu arada. Pişman olmadım.
Ressamlar Tepesi'ne geldik. Şimdi şu merdivenlerden yukarı çıkıp Picasso'nun ve kimindi?
Van Gogh.
Van Gogh'un
Ve daha birçok yazar, ressam, onların bir aynen takıldıkları bir mekanmış burası.
ve tabii ki çalışmalarını yaptıkları yerleri gezeceğiz. Şurada aralıkta gördüm ben. Ta en üstteki.
<laughs> Şöyle.
<laughs> Çok saçma. Yağmur başladı. Bir anda hiçbir şey yoktu.
Herkes kaçıyor.
Ufak ufak bir yağmur dediğin şöyle ufak ufak başlamaz mı? Önce bir iki damla atmaz mı arkadaşlar?
Çok mutluyum ama.
Evet, ıslanıyoruz ve mutluyuz. Çünkü deliyiz.
Güzel yerler geldik ya.
Önümü kapatmam lazım. Oo. Baya baya.
Ah, efendim?
Aşkım. Baya yağıyor.
Evet. Çok güzel ama.
Biz de istiyoruz.
Ne istiyoruz?
Buse alacaktı ya bir kapşonlu.
He.
Paris buzlu.
<laughs>
Şu an
Sokakta kimse kalmadı bakın. Az önce yürüyemediğimiz sokak şu an bomboş. Herkes bir yere saklandı. Bizim çocuklar nerede? Yoklar.
Ben Furkan'a sırılsıklam aşığım.
Ben de sana. Öpeyim gel.
Tam İlker'in vereceği bir tepki.
İlker kim be?
Arkadaşımız.
<gasps> Duymasın.
İlker. Gelmedi ki tanışayım.
Evet. İlker'le Ayşe'yi tanıştırmam vakti geldi.
Sorry. <laughs> Bir yandan güneş açtı. Evet arkadaşlar.
Paris'te ıslandığım için mutluyum.
Çok güzel bir yağmur ama var ya. Güneş var bir yandan.
Ay şunlara bakın şunlara. Aa, kaçırdım. Çok tatlı sarılıyorlardı az önce. Peşlerinden de koşamıyorum. Ayaklarım kayıyor.
Şimdi göreceğiz 4 dakika sonra. Nerede? Hatırlamıyorum. Aa geldi bak, kırmızı ışık yandı. Burnum var.
İşte ilahi plan buydu.
Evet, herkese birer krep çikolatalı.
Ben
Ve meyve varsa muzlu olabilir.
Ben de muz
Çilek.
Bakın çok güzel gözüküyor.
başladı. Çilek muz iki tane.
Bir tane.
Bir tane oğlum.
Tamam, bir tane çilek muz.
Buna çilek, bana muz.
Tamam, ben anladım.
Muz, çilek, çilek, muz, çilekli muz.
Muz, çilek.
Evet.
İki tane muz, iki tane çilek, bir tane çilek muz.
Bu ha ya tebrik ediyorum ya.
Bu kadar basit abi.
<laughs>
Canım benim ya. Neydi? <laughs> Beşli.
Al.
6 tane oldu kardeşim.
Benimki çilek.
Abi 3 çilek, 3 muz.
Üç tane çilek.
Muz, üç çilek mi?
Şimdi iki tanesi çilekli.
3 muz 3 çilek abi. Hadi sipariş verin ya.
<laughs> Bir tanesi muzlu, iki tane daha çilekli sonra.
Abi İngilizce bilenler versin işte ya.
Dur, sen muz istiyorsun. Muz. Hayır.
Evet, iki muz.
Muz, çilek.
3 muz 3 çilek.
Üç muz, üç çilek.
3 muz 3 çilek.
Evet var bunlar.
Aslı'ya sar.
Nasıl?
Ben bunu yapıyorum. Ben bunu beğendim işte.
Beğendin mi?
Güzel.
İyi kanki vallahi güzel
Güzel.
Bakayım. Teşekkür ederim.
Muz ama bu ha.
Tamam, ben muz istemiştim.
Sen... Ha tamam. Ben sen muz istiyorsan.
Ben şimdi ortalığı karıştırayım mı? Ben çilek istemiştim diye. <laughs> Nasıl?
Evet.
Güzel mi? Yaser güzel mi? Beğendin mi?
Güzel yenilir.
Sen? Veli?
Ben daha iyisini yapıyorum bunun. Şaka şaka güzel.
Ciddi misin? O zaman yap diyecektim.
Güzel güzel.
Ben yürüyeyim mi?
Ayşenur gözükmüyor.
Sen yürüme lütfen.
Sen
Hayır canım, yolda yapamayız biz o işi. Kardeşim benim.
bak şimdi uzat şimdi ayakları. Çıkar ayakkabıları.
Lan oğlum öyle nasıl gideceğim?
Ayakkabıları çıkarmadan uzat ne olur.
Hayır, beni bir dinle.
Ben ayakkabılı kardeşim biz hiç iyi olmayan ya.
Bak şimdi. Bak şimdi sen buraya otur.
Allah'ım.
Allah'ım.
Oraya uzat.
Bu hayır, bir dakika.
İlahi planın.
Bak şimdi sen buraya otur.
Güveniyorum ilahi planına.
Ayak.
Yere otur lan, şuraya otur lan.
Hayır ya, ayakları uzat.
Hatice öne git.
Bak şimdi ayakları
En
Biraz kontrol edecek herif.
buraya uzat.
öndeyim.
Ben böyle rahatım zaten.
Şuraya uzat. Şuraya uzat ayakları. Bak.
Böyle oturamazsın.
Aa, tamam abi, ben böyle vallahi giderim.
Oğlum. Ben de böyle vallahi
Böyle gidemezsin.
Ben şu an giderim.
gitmeyi denerim. <laughs> Uzat ayağını.
Tamam.
Şimdi bu senaryodan herkes memnun mu?
Ben memnunum.
Ayağa bak.
Ben değilim.
Sen
Siz memnun musunuz?